O, o, hadi gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Yok, bir tane, bir tane koyalım da.
Bir tane koyalım.
Al gel.
Gel. Gel.
Hadi.
Gel.
İşte bunu yemiyorlar. Köpek mamasını sevmiyorlar. Ben de alıyorum karın arka.
Emre söylediğin zaman sen kamerayı alıyorsun.
Birkaç şeysini siz çekin aslında.
Şey nasıl şeyle ver, kapla koyacağız. Kapla. He. Burada bir şey olur.
Gel. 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 Tarım ve Orman Bakanlığı, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz ve İçişleri Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda koronavirüs salgını nedeniyle halkımız dışarı çıkamadığı için e, sokak hayvanlarımız aç kalmaktadır. E, sokak hayvanlarımızı bugün e, mamayla e, yemleme çalışması yapmaktayız. yüz kilogram yem kullanacağız. Erdemli ilçemizde ki e, sokak hayvanlarının yoğun olduğu bölgelerde yem bırakmama işlemi yapıyoruz. Aynı zamanda da veteriner hekimimiz e, tarafından sokak hayvanlarının muayenesi yapılıyor. Bu yemleme çalışmalarımız yıl boyunca devam edecektir.
Eee, evet, hayvanlara hem, eee, yemleme yaptık hem de bu arada sağlıklarıyla ilgili kısa bir kontrol yaptık. Eee, gerekli yerlerle iletişime geçip tedavilerini yaptıracağız hasta olanların. Hepsi çok bakımlı maşallah. <laughs> Sahipli köpek.
Ben öncelikle İçişleri Bakanlığımıza, Tarım ve Orman Bakanlığımıza, Milli Parklar Genel Müdürlüğümüze ve Erdemli Milli Parklar Şefliğimize sonsuz teşekkür ediyorum. Bugün sağ olsunlar kendileriyle beraber besleme yaptık. Erdemli'de canlarımız doydu. Kendilerine ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu çalışmalar devam edecekmiş. Mevlüt Bey söyledi, Ayşe Hanım söyledi. Biz gerçekten hayvan hakları savunucuları olarak çok mutluyuz. Bunu her yerde yapılmasını diliyoruz. Ama sadece her şeyi devletten beklemeyelim. Ben buradan vatandaşlarımıza sesleniyorum. Ne olur evinizden çıkmayın ama yemek artıklarını kapının önüne bırakın. Bu korkuyor zaten. İşte bunun peşine geliyor. Problem yok.